WordPress'e dosya yüklerken hiç bu site için tanımlı en fazla dosya boyutunu geçiyor hatasıyla karşılaştınız mı? Cevabınız evetse gelin bu sorunu beraber çözelim. Merhaba, ben Dopinger'den Gizem. Bu videoda WordPress Upload limitinin ne olduğunu öğrendikten sonra limit aşımı sebebiyle hatayla karşılaşma sorununu nasıl çözeceğimize bakacağız. Aslında WordPress'in kendi medya yükleyicisi var ve dosya bloklarına yükleyeceğiniz dosyalar için FTP istemcileri ve dosya yöneticileri ile kolaylıkla dosya yükleyebilirsiniz. Fakat WordPress bu dosyaları sunucuya yüklemek için PHP kullanıyor ve bu yüzden de dosya boyutu için bir sınır var. İşte bu sınıra upload limiti diyoruz. WordPress yönetici panelinizden ortama girdikten sonra yeni ekle butonuna basarak upload limitinizi öğrenebilirsiniz. Peki WordPress upload limitiniz yetersizse bu limiti nasıl arttırabiliriz? Merak etmeyin. Bu işlem için birkaç farklı yol var ve şimdi hangi yöntemi nasıl uygulayacağınıza beraber bakacağız. Öncelikle bu çözüm yollarını uygulayabilmeniz için bilmeniz gereken bir şey var. Hosting kontrol paneline ve WordPress kontrol paneline erişebiliyor olmanız gerekiyor. Bu dosyayı bulduktan sonra onu seçin ve düzenle butonuna tıklayın. Dosyanın alt kısmına sizlere gösterdiğimiz şekilde kodları ekleyin ve kaydet butonuna basarak değişikliklerinizi kaydedin. İkinci yöntemimiz ise wp-config.php dosyasını düzenlemek. Eğer htaccess dosyası yöntemi işinize yaramadıysa şimdi bu yöntemi deneyebilirsiniz. WordPress dosyalarında wp-config.php dosyasını göreceksiniz. Bu dosyaya kod satırını ekranda gösterdiğim şekilde ekleyin ve yazdıktan sonra değişiklikleri kaydedin. Üçüncü ve son yöntem ise php.ini dosyasını düzenlemek. Eğer diğer yöntemler işe yaramadıysa bu yöntem kesinlikle çözüme ulaştıracaktır. Eğer WordPress sitenizi VPS'te barındırıyorsanız bu yöntem sizin için en uygunu. Çünkü birçok hosting sağlayıcısı php.ini dosyası düzenlemeye izin vermez. Yalnız bu noktada bir tavsiyemiz var. Eğer paylaşılan bir hosting sağlayıcısı kullanıyorsanız php.ini dosyasını düzenlemek ve değişiklikler yapmak için hosting ekibi ile görüşmelisiniz. Gelin bu yöntemi nasıl uygulayacağımıza bakalım. Kök dizininize dosya yöneticisi FTP istemcisi kullanarak erişin ve php.ini dosyasını bulun. Böyle bir dosya mevcut değilse bu dosyayı oluşturmalı ve sonrasında değişiklikleri yapmalısınız. Dosyayı düzenleye tıklayın ve değişikliklere başlayın. Bu değişiklikler kod satırı eklemeyi içerir. Ancak cPanel ve diğer panellerde php.ini dosyasının ayarı farklıdır ve kodlar değişkenlik gösterebilir.
Upload Max File Size kodunu bulun ve dosya büyüklüğünü arttırın. Düzenlemelerinizi kaydetmeyi unutmayın. Bu videomuzda web sitenize daha büyük boyutlu dosyaları yükleme imkanı bulabilmeniz için WordPress Upload limitini nasıl arttırabileceğinizden bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.